Güne bakışa devam ediyoruz. Kaldığımız noktadan kara para aklama iddiasıyla soruşturma başlatılan Engin Dilan Polat çiftinin gözaltı işlemleri sürmekte. Lüks hayatlarıyla dikkatleri üzerine çekmişti Dilan Polat. Polat'ın polislerden isteği pes dedirtti. Burası cildime iyi gelmiyor sözleriyle vitamin haplarını talep etti.
Alo Engin.
Efendim aşkım.
Ya bana şarkı al.
Olur aşkım.
Bir de enerji.
O şaşalı hayata kelepçe vuruldu. Ancak gözaltındayken bile istekleri bitmedi. Burası cildime iyi gelmiyor dedi.
Enerji, enerji, enerji.
Polis ekiplerinden vitamin haplarını talep etti.
Ya alo Engin.
Efendim aşkım.
Ya bana şarkı al.
Olur aşkım.
Akıllı kadınım ben. Sen benim düştüğümü serumlarla gördüğünde ben orada kafamda 50 tane plan. Ekmek teknemi korurum. Zırhlarla, çelik zırhlarla çıktık o merdivenleri. Yedirir miyim ben?
Günlerdir gündemden düşmüyorlardı. Polat çifti önce lüks yaşamlarıyla sosyal medyada dikkatleri üzerine çekti. Ardından kara para akladıkları iddiasıyla Türkiye'de yankı uyandırdı.
Bir açıklamanız olacak mı?
İfademizi vereceğiz, o kadar.
Engin Bey, bir açıklamanız olacak mı?
İyi akşamlar.
Bir açıklamanız olacak mı?
Dilan ve Engin Polat çifti Mali Suçlar Araştırma Kurulu'nun denetimine takıldı. 26 Ekim'de 15 şirkete inceleme yapıldı ve evraklarına el konuldu. 1 Kasım'da ise Mali Suçlar ekipleri sabaha karşı operasyon için düğmeye bastı. Çift dahil 17 kişi gözaltına alındı.
Kanıtları yok etmişsiniz. Bu konuda bir şey söylemek ister misiniz?
Kanıtları yok etmedim.
Polat çifti gözaltı sırasında ikinci kez sağlık kontrolüne götürüldü. Tekrardan İstanbul Emniyet Müdürlüğü Vatan Yerleşkesi'ne sevk edildi.
Ablanla sana onu göreceğiz tepeden.
Öte yandan emniyetteki işlemleri sürerken Dilan Polat'ın polislerden isteği ise pes dedirtti. Polat polise kullanması gereken ilaçlar olduğunu söyledi. Hangi ilaçlara ihtiyacı olduğu sorulduğunda burası cildime iyi gelmiyor, vitaminleri almam lazım dediği iddia edildi.
Ülkesine aşık insanlarız biz. Ülkesine döviz sokan insanlarız biz.
Bu enerji, %100 enerji, bu nasıl bir sinerji?
Evet, dün gece saatlerinde sağlık kontrolü için hastaneye götürülmüştü Polat çifti. Kontrolün ardından tekrar İstanbul Emniyet Müdürlüğü Vatan Yerleşkesi'ne sevk edildi. Son duruma bakacağız. TV100 muhabiri Rojda Altıntaş takip ediyor. Rojda, sendeyiz.
Osman, aslında büyük ilgiyle takip ettiği ve birçok iddianın da ortaya atıldığı bir konu bu. Dilan Polat ve Engin Polat çifti. Şimdi onlarla ilgili birçok iddia var. Şu anda bir hareket görüyorum. Oraya doğru bakıyorum. Araçlar geliyor mu diye.
Bir dakika, Dilan Polat çiftinin Çekmeköy'de ve Ataşehir'de yaşadıkları yerde lüks araçlar vardı. Şimdi vinçlerle o araçlar getiriliyor. Hemen kameraman arkadaşımla birlikte o noktaya doğru ilerleyelim. Bakın görüyorsunuz şu anda Dilan Polat'ın Çekmeköy'deki ve Ataşehir'deki o sosyal medyada sık sık paylaştığı lüks araçlar vinçlerle taşınarak bu noktaya getirildi. Hemen kameraman arkadaşım sizlere canlı canlı aktarıyor şu anda. Görüyorsunuz araçları. İki vinç geldi. Bugün ekipler gitmişlerdi o noktaya. Şu anda İstanbul Emniyet Müdürlüğü'ne getirildi araçlar. Sizlere canlı olarak aktarıyoruz şu anda. Görüyorsunuz şu anda İstanbul Emniyet Müdürlüğü önünde Dilan Polat ve Engin Polat'a ait araçlar sırasıyla getiriliyor bu noktaya. Kapılar açık. Sırayla araçlar bu noktaya alınacak. Sabah saatlerinde araçlar için ekiplerin harekete geçtiği öğrenildi ve bir sergi yapılacağı da belirtildi. Bu noktada çiftin ev ve iş yerlerindeki araçlar da çekicilere yüklendi. Görüyorsunuz İstanbul Emniyet Müdürlüğü'nün ortasındaki yere araçlar sırayla dizilecek, çekicilerle bu noktaya getirildiler ve bir sergi yapılacak bu noktada. Kameraman arkadaşım canlı olarak getiriyor ekranlara. 17 şüpheli gözaltında bu konuyla alakalı. Dilan Polat ve Engin Polat çifti de 4 gün boyunca emniyette kalacaklar. Sorguları yapılacak. Diğer sorguların ardından bu süre zarfında da evlerindeki, iş yerlerindeki birçok eşya da araştırılıyor. İlk etapta araçlar getirildi sergi için bu noktaya. İstanbul Emniyet Müdürlüğü Vatan Yerleşkesi'nde şu anda Dilan Polat'ın sosyal medyada o bazen paylaştığı araçlardan birkaç tanesi aslında. Bu son günlerde yaklaşık bir ay önce paylaştığı araçlardan değil ama yine kendisi de zaman zaman zaten araç sayısını belirtiyordu. Takipçileriyle paylaşıyordu. O araçlardan iki tanesi de Vatan Emniyet'e getirildi. Yerleşkede şu anda sergilenecek basın mensuplarına gördüğünüz gibi. Şimdi yer belirliyorlar bu noktada sergi için. Araçların nasıl konumlanacağı da şu anda ayarlanıyor. Tahmin ediyoruz ki 8 araçtan söz ediliyor. Bugün buraya getirilecek. İki tanesi getirildi. Burada sergi için şu anda hazırlanıyor. İki de vinç görüyoruz.
Dilan Polat ve Engin Polat çifti lüks hayatlarıyla sosyal medyada sürekli gündemdeydiler. Aslında bir yıllık olay değil. Dilan Polat ve Engin Polat çifti yaklaşık 3 senedir de sosyal medyada sergiledikleri bu lüks hayatlarıyla sosyal medyanın gündemine oturuyorlardı. MASAK devreye girdi, bir rapor hazırladı. 8 sayfalık bir raporda en dikkat çekici nokta 200 milyon liraydı. Çünkü Dilan Polat'ın bir şirketinden 5 şirketinden bir diğer bir şirketine 200 milyon lira aktarıldığı tespit edildi ve bu 200 milyon lirayla da lüks araçlar satın aldığı tespit edildi. Hemen devreye bu noktada Anadolu Cumhuriyet Başsavcılığı girdi. Resmi belgede sahtecilik, suç işlemek amacıyla örgüt kurmak, suçtan kaynaklanan mal varlığını aklamak suçlarında 6 ilde 43 adreste operasyon gerçekleştirildi ve 17 kişi gözaltına alındı. Bu noktada 13 kişi aranıyordu. Biri yakalandı, 5'i yurt dışında ve Engin Polat ve Dilan Polat da cumartesi gününe kadar burada tutulacak. Bir diğer nokta da Dilan Polat'ın sağlık kontrolü, gece saatlerinde sağlık kontrolü için ayrıldı ve cildine zarar geldiğini söyledi nezarethanede, vitamin talep etti. Bir diğer kaynaklarımızdan edindiğimiz bilgiye göre 12 yaşından beri bipolar bozukluğuna sahip olduğunu ve bunun için tedavi gördüğünü, bu noktada da ilaçlarını istediğini belirtti. Şu anda görüyorsunuz İstanbul Emniyet Müdürlüğü'ne ait vinçler Dilan Polat ve Engin Polat'a ait araçları buraya getirdiler. İki tanesi geldi. Şu anda vinçler tekrar İstanbul Emniyet Müdürlüğü'nden ayrılıyor. Kameraman arkadaşım Nail Yüksel size canlı olarak gösteriyor o anları. İki araç gördüğünüz gibi getirildi, sergi için yerlerini aldılar. Beklemeye devam edeceğiz çünkü 8 araçtan bahsediliyor bu noktada. 17 gözaltı vardı. Anneanne Zehra Yılmaz, Engin Polat'ın anneannesi Zehra Yılmaz serbest bırakıldı sağlık sorunları nedeniyle. Bu noktada da yaklaşık yarım saat önce avukatlarından Çağdaş Çelik de İstanbul Emniyet Müdürlüğü'ne geldi. Dilan Polat ve Engin Polat çifti hakkında bilgi almak istediğini söyledi. Kendisine mikrofon uzattık. Birçok basın mensubu arkadaşlarımızla birlikte, ancak hiçbir soruyu kendisi cevaplamadı. İstanbul Emniyet Müdürlüğü'nün önünde bir araçla, kendisine gelen bir araçla binerek buradan ayrıldı. Son olarak toparlayalım sizler.
İçin Dilan Polat ve Engin Polat'ın sosyal medyadaki o lüks hayatlarının ardından iddialar da ortaya atılınca MASAK devreye girdi, Anadolu Cumhuriyet Başsavcılığı devreye girdi, gözaltıları oldu, sorgular devam ediyor. Sorguların ardından en son Engin Polat ve Dilan Polat da sorgulanacak. Bu noktada kendilerine ait araçlarda sergilenmek üzere İstanbul Emniyet Müdürlüğü önüne getirildi diyelim. Bizler de sizlere kameraman arkadaşım Nail Yüksel'le birlikte o görüntüleri canlı olarak ekranlara getirdik diyelim.